Siirt'te televizyon piyasaları durgun, aşırı bir durgunluk var. Millet ikinci ellere aşırı yöneliyor. Tamire evde bulunan bütün telefon cihazları herkes yapmaya çalışıyor. Aynı zamanda kapaksız telefon bile kullanan insanlar var şu an bu devirde. Bu devre bu hale geldik yani. Telefon fiyatları gittikçe her gün artıyor. Değişen bir şey yok. Dolarla birçok şeyi bazen dolara, herkes her şeyi dolara vuruyor. Ama dolara bağlı olan cihazlar da var, olmayan cihazlar da var. Yani insanlar sıfır telefon almak isterse alamıyor. Bütçe şeylere uygun değil, bütçelere uygun değil artık. Bunun üzerine kimisi evde sakladığı bir telefonu, örnek kullanamadığı, kenara attığı bir telefonu gelip yapmak istiyor. Bu şekilde insanlar çok yöneliyor. Ortalama fiyatları en düşük telefon şu an Android telefon 2800 ile 3000'den başlayan fiyatlarla başlıyor şu an yani. En üstünü zaten herkes bunu biliyor. En üstü 30 bin, 35 bin, 40 bin, 45 bine kadar çıkan telefonlar var yani. Şu an bir araba parası yani. Eskiden bu fiyatlar bir araba parasıydı. İnsanlar evet %100 şikayetçi, %99 değil. Tamam mı? %100 yani. Yani küçüğünden tut büyüğüne kadar, kadından tut en yaşlısına kadar, en gencine kadar, yaşlısına erkeğinden tut aynı şekilde. Yani 7'den 70'e herkes bu konuda şikayetçidir tabii ki. Bir tamire yöneldiği zaman artık tamir ucuz değil. Bir parça aldığı zaman parça ucuz değil yani artık. Bunun için her şey pahalı olduğu için herkes isyanlarda bu konuda. Telefon aksesuarları da artışlarda tabii ki aşırı artış var onlarda da. Örneği aldığımız bir şeyi bir daha yerine aynı fiyata biz imkansızdır koyamıyoruz. Bir kırılmaz cam dahil olmak üzere yani.
Nelerde çıkmışım değil mi?
Abi telefon piyasası son zamanlarda bayağı sıkıntı yaşıyor. Yani her şeyin yükseldiği gibi tabii telefonlarımız da yükseliyor. Müşteriler artık böyle pazarlıkta böyle artık had safhada bir şekilde pazarlık yapıyoruz. Biz satamıyoruz, onlar alamıyor. Öyle bir sıkıntımız var şu anda bizim. Kesinlikle yakın zamanda böyle artık nasıl desem sandıktan mı çıkar lan dersin, çöpten möpten bulunan dersin. O tür telefonlar baya baya gelmeye başladı, evet. Adamlar işte maddi durumlar artık yerinde değil. Kıyı köşede buldukları telefonları bize tamire getirmeye çalışıyorlar. Yani bunların temeli tabii ekonomik sıkıntıdan kaynaklı. Adamlar yeni telefon alacak durumda olmadığı için eskiyi değerlendirmeye çalışıyorlar. Parçalar belki biliyorsunuz hep dolar üzeri geliyor. Dolar arttıkça bize maliyet artıyor. Müşteriye artıyor tabii ki. Fiyatlar yani şu anda sıkıyor insanları ya. Fiyat konusunda biraz sıkıntı yaşıyor insanlar. Ama tabii yüksek modellerle alanlar oluyor.